Oruç tutarken yapılan en büyük 7 sağlık hatasını bugün açık açık konuşacağız. Çünkü her Ramazan aynı manzarayı görüyorum. İnsanlar sevap kazanayım derken sağlığını bozuyor. Oruç ibadet ama beden de emanet. Emaneti korumadan ibadet olmaz. Biz de oruç tutuyoruz, Erkan da tutuyor, Berk de tutuyor. Ama bilinçli tutuyoruz. Şimdi en büyük hataları net şekilde anlatıyorum. Birinci hata, sahuru atlamak. Bu en büyük yanlış. Sahur sünnettir ve biyolojik olarak da zorunlu gibidir. Sahur yapmadan oruç tutanlar gün içinde baş ağrısı, halsizlik, sinirlilik ve kan şekeri düşmesi yaşıyor. Çünkü vücut 16 ile 18 saat yakıtsız kalıyor. Sahur yapmayanların çoğu orucu zor geçirdiğini söyler. Normal. Benzinsiz araba yolda kalır. İkinci hata, sahurda yanlış beslenmek. Sahura kalkıyor ama ne yiyor? Reçel, beyaz ekmek, poğaça, çay. Bu sahur değil, şeker yüklemesi. Beyaz karbonhidrat hızlı acıktırır, insülini yükseltir, gün boyu halsizlik yapar. Sahur dediğin protein ve tok tutan besinlerden oluşur. Yumurta, yoğurt, peynir, zeytin, ceviz. Atalarımızın sahuru bilimle uyumlu zaten. Üçüncü hata, iftarda bir anda yüklenmek, top patlıyor, masa savaş alanı. 10 dakikada mideye çorba, pide, kebap, tatlı giriyor. Sonra çarpıntı, uyku basması, reflü. Açlıktan sonra mide küçülür, sindirim yavaşlar. Bir anda yüklenmek kalbi de zorlar. İftar yavaş açılmalı. Su, hurma, çorba, 10 dakika ara. Sonra ana yemek. Dördüncü hata, su içmeyi ihmal etmek. İnsanlar açlığa odaklanıyor, susuzluğu unutuyor. İftarla sahur arasında 4 bardak su içip günü bitiren milyonlar var. Sonuç, baş dönmesi, kabızlık, böbrek taşı riski. Oruç susuzluk ibadeti değildir. Hücre suyla çalışır. İftar ile sahur arasında en az 1,5 ile 2 litre su şart. Beşinci hata, iftar sonrası şeker patlaması. Tatlı Ramazan sabotajcısıdır. İftardan sonra baklava, künefe, şerbetli tatlılar, sonra kilo alımı. Oruç aslında yağ yakma fırsatıdır ama şekerle bu fırsat çöpe gider. Tatlı yiyecekseniz haftada 1 ile 2 kez ve küçük porsiyon. Her akşam tatlı metabolizmayı kilitler. Altıncı hata, hareketsiz kalmak. Oruç tutan birçok kişi gün boyu yatıyor, iftardan sonra da koltuğa gömülüyor. Bu en büyük metabolik tuzaklardan biri. Ramazanda tamamen hareketsiz kalanlar kas kaybeder, metabolizma yavaşlar, yağ oranı artar. En doğrusu iftardan bir saat sonra hafif yürüyüş, teravih bile harika bir fiziksel aktivitedir. Yedinci ve en kritik hata, herkesin oruç tutabileceğini sanmak.
Bakın, burası çok hassas. Çünkü bu konu sadece sağlık değil, vicdan meselesi. Oruç farz ama istisnaları var. İslam kolaylık dinidir. Ama biz ne yapıyoruz? Kendimizi zorlayarak kahramanlık yapıyoruz. Halbuki ibadette gösteriş olmaz, bilinç olur. İnsülin kullanan diyabet hastası günde 4 iğne yapıyor ama ben yine de tutacağım diyor. Sonra hipoglisemi ile acile geliyor. Bu ibadet değil, risktir. Aktif kanser hastası kemoterapi alıyor, vücut zaten savaşta. Ama toplum baskısı yüzünden kendini zorluyor. Oysa İslam'da ruhsat var. Hasta oruç tutmaz, sonra kaza eder veya fidye verir. Din bunu kolaylaştırmış. İleri kalp hastası, böbrek yetmezliği olan, ağır tansiyon hastası, bu gruplar özellikle dikkat etmeli. Çünkü uzun açlık ve susuzluk bazı hastalarda geri dönüşsüz hasar bırakabilir. Bir gün oruç tutacağım derken yılların emeğini bozabilirsiniz. Bakın, çok net söylüyorum. Zorlayarak tutulan oruç sevap değil, vebal olabilir. Çünkü beden sana emanet. Emanete zarar vermek ibadet değildir. Allah kimseye kaldıramayacağı yük vermez. Bu ayet boşuna değil. Şunu da unutmayın. Bazen en büyük ibadet gerektiğinde tutmamaktır. Ama bilinçle, doktoruna danışarak, kendini tanıyarak. Bu da kulluktur. Ve son bir cümle, Allah niyete bakar, aç kalma süresine değil. Bilinçle tutulan oruç yükseltir. Bilinçsiz tutulan oruç yorar. O yüzden bu Ramazan kendinize dürüst olun. Sağlığınızı koruyarak ibadet edin. Çünkü güçlü bedenle yapılan ibadet en güzel ibadettir. Allah hepimize hikmet versin, tuttuğumuz oruçları kabul etsin.